Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün cumartesi. Saat şu an 10'a falan geliyor. Bugün Gülçin annemin günü var. Normalde videoyu dün başlatacaktım. Dün işte cheesecake yaptım, kurabiye falan yaptım. O zaman çekecektim. Ama dün bir takım <laughs> şeyler oldu. Sinirlenmeler. O yüzden bugüne kaldı. Cheesecake'i ve kurabiyeyi yaptım. Ama sinirli yaptığım için bugüne kaldı anlayacağınız video işi. Dün yaparken birlikte video çekeriz falan diye düşündüydüm ama Tolga Bey'imiz gece 12'de falan geldi. Yani ben onu alacaktım. O yüzden 12'de annem gelene kadar Tolga'nın okeyinin bitmesini bekledim. <laughs> Öyle de olunca eve geldim. İşte mutfağa gir, onu yap, bunu yap, hazırlık yap falan demeye saat zaten 1 oldu. Cheesecake yap, pişsin, dinlensin demeye 2:30 oldu falan derken yani çok geç uyudum. Neyse, şu an cheesecake çok değişik olmuş. O kadar her zaman cheesecake yaparım. Herkes aşırı sever cheesecake'imi ama bunu beğenmedim gibi. Bir de lotuslu yapacağım. Şimdi azıcık bir tadına bakıp cheesecake'in güzel değilse hemen yeniden yapacağım. Ne yapayım? Tolga uyuyor bu arada. Onu uyandırmadan sessizce şöyle şey yapacağım. Minnacık bir tadına bakalım. Cheesecake'imiz burada. Şunlar ne diye sorarsanız. Hayatımda ilk defa cheesecake'im kabardı. Asla kabarmaz. Olduğu yerde yavaş yavaş kabararak pişer. Kalır. Bu sefer şöyle oradan buradan dağ gibi kabardı. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tadı güzelse sıkıntı yok. Ama tadı güzel değilse büyük sıkıntı. Şu kenarından nasıl alsam? Biraz fazla pişmiş ya, o yüzden tipini beğenmemişim bence ben. Bilemedim ki. Tolga uyanık olsaydı ya. Neyse. Güzel yani, kötü değil. Allah'tan tadı kötü değil. Sadece bir tık fazla pişmiş. Hafif böyle yumuşak yumuşak gelmiyor. <laughs> Onun dışında bir sıkıntı yok. Şimdi hemen lotusu eriteyim. Üzerine lotusu dökeyim. O dinlenirken ben duşa girip hazırlanmaya başlayayım. Şöyle bu burada kaynasın. Acaba büyüğe mi koysaydık ya? Büyüğe koyayım. Bunun suyu az oldu çünkü. Şöyle Allah. Şimdi ben gideyim duşa gireyim. Sonra ne giyeceğimi seçelim. Şu an duşa girmeden önce ne giyeceğime karar verelim. Aslında aklımda bir şey var. Ama o mu o mu diye düşünüyorum sürekli. İki yeni elbise aldıydım gün için. <laughs> Gün için elbise alıyorum. Saçma. Almayın siz. Neyse durun. Bir tanesi böyle. Çok minnoş. İçi şort. Şortlu bir elbise. Ama şu an Dışarısı çok soğuk. Dışarısı buz gibi. O yüzden bunu <clears throat> çok giymek istemiyorum. Soğuk. Bir de yeni bir elbise aldım. Bunu deneyeceğiz. Aa, bu güzelmiş. Şöyle bir elbise. Bu güzelmiş. Okey. Bunu giyeceğim. Oy. Tamam. Bu. Karar verdik. Yanıma alacağım çünkü dışarıda kar yağdı. Her yer kar, buz. Bunu giyip gidersem donarım büyük ihtimalle. O yüzden Gülçin annemgilde giyeceğim elbisemi. Saçlarımı da toplu böyle bir şey yaparım. Tatlı olur diye düşünüyorum ama bakalım. Neyse ben bir duşumu falan alayım. Her işimi halledeyim, geleyim. Bozulmuş bile. <coughs> Evet, şimdi hazırlandık. Ben duştan sonra açacağım demiştim ama açamadım. Koştur koştur. <laughs> Çıktık şu an. Cheesecake de aldım. Limonatayı aldım. Kurabiyeyi aldım. Peçeteyi aldım. Tamam, başka da bir şey yok. Şimdi çıktık gidiyoruz. Makyajımı yaptım. Üstüme orada giyeceğim. Çünkü çok soğuk. Hemen göster. Ha, kamyonlarına bak çocukların. <laughs> Onlar da park etmişler aşkım. <laughs> Şurası bozulmuş ya. Tüh. Saçım makyaj yaparken şu arkaya tutturduydum. Büyük ihtimalle o yüzden. Ölüyorum anla. Öpeyim gel bir tane. Nasıl kokuyor? Evet, geldik. Hey, Alpiş.
Anam şunu al. Bak hele.
Şuraya da örteyim. <laughs> YouTube kanalıma video çekiyorum. <laughs> Bu nasıl gelin? Misafirler gelmeye 2 dakika kala geldi. Böyle çok tatlı mı?
Güzel ama ben
Tada, evet, nerede kalmıştık hatırlamıyorum ama en son nerede çektim veya nereyi çektim hiç hatırlamıyorum. Çünkü o kadar koşturmalı bir gündü ki gün, ora bura şura, <laughs> hazırlık, hizmet, temizle falan derken şu an akşam saat 8.30'a geliyor. Eve geldim, üzerimi değiştirdim. Şimdi dışarı tekrar çıkıyorum. Tolga arkadaşlarıyla birlikte Sarıkaya'ya hamama gittiler. <laughs> Ben de arkadaşımı almaya gidiyorum. Biz de onunla birlikte dışarıya çıkacağız. Eda ile birlikte. Öyle işlerimiz var. Gezeceğiz, dolaşacağız. Sonra hani kafeye gideceğiz. Şu anlık plan böyle. Allah. Ayakkabılarımı da alayım. Bunlarla arabayı sürmek zor oluyor. Bir de buzlu hava. Sürekli kayıyor yerler diye. Ayakkabılarımı yanıma aldım. Spor ayakkabılarımı giydim. Şimdi gidiyorum. Görüşmek üzere. Arabada açarım. Şu şarkıyı hiç sevmiyorum.
Bir tane daha yok. Senin olmaya geldim. Hep boynunu bükmüşsün. Evet, şu an çıktım. Arabaya bindim. Gidiyorum Eda'yı almaya. Eda'yı alacağım. Zaten evimiz 2 dakika olduğu için ben ana caddenin diğer tarafına geçiyorum. Ama ister istemez trafik var tabii. Şöyle bir döneceğim bir saniye. Şu araba bana şey yapmasın da. Şöyle dönelim hemen. Hop. Öyle işte. Sinyali kapatalım. Evet, biz şimdi kafeye geldik.
Evet.
<laughs>
Selam.
Şimdi tatlı yiyeceğiz. Dedikodu yapacağız. <laughs> Dedikodu time. Burada da piyanomuz çalıyor.
Bilgi aktarımı yapacağız şimdi. Dedikodu da sayılmaz aslında.
Aynen. <laughs> Evet, böyle çok tatlı bir yere geldik. <laughs> Aşkım geliyor mu sen de? Gel. Evet, selam. Dün en son nerede çektim hatırlamıyorum. Aşkım en son neyi çektik? Senle çektik. Neyse. Dün ha yok. En son Eda'yı aldım. Bıraktım. Sonrası yok. <laughs> Neyse. Biz bugün pazar günü öğlen 1'e kadar uyuduk. Uyandık. Kahvaltı yaptık. Sonra ben mutfağı falan toplarken Tolga geri gidip uyudu. Çünkü bugün iyi hissetmiyoruz ikimiz de kendimize. O uyudu. Sonra ben de uyudum. Şu an saat 6:30 falan uyandık. Nane limon falan kaynatacağım. Dışarıdan da yemek söyledik. Yemek de yapmadık yani. Yemeği dışarıdan söyledik. Güzel bir nane limon kaynatayım önce. Çünkü Tolga da kendini iyi hissetmiyor. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum. Aşırı üşüyoruz. Aşkım ya, çiçekleri içeriye alsak onlar valla soğuk alacak ha. Bana yardım etsen. Tamam. Yazık şunlar. Üşüyorlardır orada büyük ihtimalle. Neyse şimdi nane limon kaynatacağız. Ay ne nane limonu ya. O değil. Ihlamur. Ihlamur kaynatacağız. Bunu alayım. Ihlamurun içine bir bol bir limon sıkarız.
Bu minnoş demliğime yapacağım şimdi. Şu an ağzımın içi yara, boğazım ağrıyor, her yanım ağrıyor. Geliyor, geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Evet Tolga Bey. Nasılsınız?
Hastayım.
Nasılsın Mete? İyi misin?
Çok hastayım.
Sıfır hal.
Buraya mı koydun aşkım?
Kim?
Tamam. Ne yaptın orada?
Bütün pislikleri oraya buraya bırakıyor. Zor. <laughs>
Aferin.
Aferin. Hasta, yorgun savaşta hafif ateşin var gibi ama.
Ben var bak, ben sana bak. Ben hastayım diyorum.
Sadece bir tane bir tık ateşin var bence dememe bakıyor Tolga'nın alevlenmesi.
Bak. Normal şartlarda ben biliyorum.
Biliyorum aşkım.
Ben hasta olduğumda ben biliyorum, hissediyorum.
Hissediyorsun sen. Tolga'ya titreme falan geliyor.
Bana gece titreme gelecek. Bak gör.
Gelmesin ne olur gelmesin. <laughs>
Tamam. Evet. Kapat şunu.
Aşkım. Hadi.
Aa.
Aşkım hadi. Dümdüz ama şöyle.
Yapamıyor, yapamıyor.
<laughs> Vallahi ama.
Este yapamıyor ha? Vallahi yapamıyor, şerefsiz yapamıyor.
Erkolar bunu yapamıyormuş kızlar. Manitalarınızla deneyin. <laughs> Bunu buraya koyuyoruz. İçerisine buradan. Ya şunun minnoşluğun tatlılığına bakar mısınız kavanozumun? Çok tatlı. İçine biraz ıhlamur.
Kes kes aşkım, kes.
Kes kes aşkım kes oraları kes. Anca bir şey yapıp kes aşkım kes oraları kes. Neyse bunları şöyle içine atayım.
Yok.
Şimdi Tolga hastalığını anlatıyor arkadaşlarına.
Günaydın arkadaşlar. Soğuk toza çarptı yani.
Dün bu nerede hastalandı?
Böyle yeter ya, hasta oldum ben.
Hamamdan sonra kesin ıslak saçla çıktı. Asla inanmıyorum saçımı falan kuruttum dediğine.
Ciğerim miğerim hepsi şu an.
Ayazda dondu. Ne kadar çok attım sanki ya. Yeter mi ki? Yeter bence. Yoksa bir posta daha demleriz.
He.
Ya kaynatırız pardon.
İyi.
Şu kettle'dan kaynar. Geldim.
Tamam mı? Ne? Geleceğim, geleceğim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Aramayacağım işte seni bak, haberin olsun.
Tamam bu altı kısık.
Söylemedin ne?
Yavaş yavaş.
Tamam, içecek söyledin mi?
Evet.
İyi güzel.
Kula.
Sen ne dedin?
Evet aşkım paramı geri ver. Ben ödedim.
Ne kadar?
750 lira.
Tamam.
Paramı geri istiyorum.
Kaç? Herkes kendi yediğine.
Aşkım.
Ne?
Ya aşkım fotoğrafta böyle durmuyordu. Kocaman kocaman <laughs> duruyordu.
Neyse hadi hadi yemek ye. Hadi, acıktım ben.
O zaman böylece içeriye götüreyim. Hızlıca yiyeceğiz. Aa, Tolga başlamış bile yiyor şu an. <laughs> Netflix'ten de bir şeyler açacağız. Öyle. Afiyet olsun aşkım.
Tamam kuzum.
Ağrıyor mu hala aşkım?
Ağrıyor vallahi.
Öksürünce mi oldu? Yemeğimizi yedik. Çayımızı koyacağım. Çay da değil, ıhlamurumuzu.
Ne yaptın sen o sıcak şeyi?
Ama bunları tutmak çok zor. Tipine aldanıp benim gibi her gördüğün şeyi almayın. Böyle tutamıyorsun, çok ısınıyor. Şöyle yine tutamıyorsun. En fazla soğuk bir şey içebiliriz. Çok tatlı ama. Çiçekleri yine almadın.
Alacağım aşkım diye.
Tamam hayatım. Sen alırım dediysen o bitti artık. Ben çiçekler soğuk almasın.
Söz veriyorum alacağım.
Ben şimdi alırım aşkım sen içeriye girdiğinde.
Evet.
Şuraya koy. Masa sıcakta dursun.
Aç. Görüyor musun?
Al onu da şu şeyin şuranın önüne koy.
Allah Allah. Altına al sen de.
O altıyla birlikte al onu. Koy. Yazık çiçekler soğuk alacak. Dışarı buz gibi ya. Balkonun, cam balkon bile olsa donuyor dışarı.
Bense uyuyor, rüyamda evimi görüyordum.
Küçük peynir parçan için hazır mısın? Al bakalım.
Nasıl aşkım?
Abo.
<laughs>
O kadar iyi bir köpeksin ki.
Ne yapıyorsun aşkım?
Metin 2 oynuyorum aşkım.
<laughs> Bir yandan televizyon izliyoruz, bir yandan bitki çayı içiyoruz, bir yandan Tolgiş oyun oynuyor. Sadık Arkadaşım mı ne? Çok tatlı bir film. Onu izliyoruz. Yemek yerken başladık. Şimdi çay içiyoruz. Hem bir yandan onu izliyoruz, bir yandan başka bir şeyler. Takılıyor e. Şuna bakar mısınız şuraya? Taş dökülüyor, dökülüyor. Bir de bir sürü para verip aldım. Yazıklar olsun. Şu çok güzel. Şu. Şu güzel. Ama şu taş kötü. Şu anda çirkin duruyor. Şunu görmeyin. <laughs> Burası çok güzel ya.
Evet, şu an ortamımız aynı şu şekil. Çay koydum bize, onu oynayacağız. Tolga'nın birazcık işi var, onu hallediyor. İşi de oyun yani. <laughs> Aşkım haftaya ev vlog mu çeksek? Eğer güneş açarsa haftaya ev vlogu çekelim bence. Çok güzel duruyor ortam. Bayılıyorum böyle loş ortama. Burada da canımın içi kocam. Evet, yine telefon geldi, kapatıyorum o yüzden ben.
Alo.
Tolguş'la Uno oynayacağız.
Parasını 100 lirasını.
100 TL. Aşkım 100 TL. Tamam 100.
Ama yok ben vermem. Sen ben kazanırsam senin borçtan düşerik. 1500 lira sana borcum var ya. Var mısın? Bak oyna bak varsa.
Gerçekten söylüyorum. Yok aşkım, bana ne?
Tamam o zaman direkt paramı vereceğim mi?
Veririm.
Direkt söz mü?
Söz.
Bak vallahi diğer videoda söylerim yani.
<laughs>
Kabul ediyorsan.
Tamam söz, tamam. Var. Tolga'yla oyun oynamak dünyanın en gıcık şeyi. İnsanın psikolojisiyle oynar, sinirleriyle oynar, modunu düşürür, bütün kötü şeyleri yapar.
Al baba.
Dur bir elime...
Al baba. Oy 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 oy. Hadi yedi sana.
Bu. Tek.
Çek.
Ya aşkım niye son anda böyle bir şey yapıyorsun?
Hadi.
Al. Tek.
Ben sana biliyorum bak. Dın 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 dın.
<laughs>
Yalan söyleme.
Nasıl yalan söyleme tek?
Aha.
Ne? Ya aşkım ya niye sona saklıyorsun?
Ma. Devam et.
Bir oynatmıyorum.
Oy.
<laughs> İki kendime geri döndürüyorum.
Hı hı.
Üç.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar aşkım, başka bir şeyim yok.
Oho ben de satan bir şey sandım.
Her oynadığımız oyunda da Tolga'nın hile yaptığını düşünüyorum.
Kırmızı.
Her zaman. Yani hiçbir gün böyle gönülden yok ya benim kocam da hile yapmadan oynar diyemiyorum. Ne kadar acı. <laughs>
Vallahi baba ben sonuç olarak yendim mi?
Al ya sen karıştırıyorsun al. Biz bu oyunda bayağı çirkinleşiyoruz bu arada.
Yendim mi?
<laughs> Evet, ben en son videoyu kenara koyduydum. Biz oyun oynarken çekiyordu ama saklama alanı dolu deyip video kapanmış.
Evet.
Üzüldük.
Evet.
Seri üzüldük. <laughs> Neyse ama yapacak bir şey yok. Bu kadardı. Ben bundan sonrasında çay içeceğiz. Mutfağı falan toplayacağım. Öyle. Kapatabiliriz. Gel aşkım birlikte. Dur yanına geleyim.
Havasına, suyuna, taşına.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi öpüyoruz, yeni videolarda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşürüz.
Havasına, suyuna, <laughs> taşına, toprağına, bin can da bir tek dostum.
Suyuna, taşına, toprağına. Bin can bir tek yok.
<laughs>